O S F C ailesi şu anda saat gecenin üçü ve biz bungalovda tatildeyken havuzda yemin ederim ki sanki biri vardı kanka, gördün mü?
Biri vardı, biri vardı. Havuzun içinde biri vardı. Net bak, ben buna çok eminim.
Evet.
Havuzun içinde biri vardı arkadaşlar. Havuzun içinde biri vardı.
Abi biz burada oturuyorduk ve dışarıda havuzda bir hareketlilik gördük. Şimdi bakmak istiyorum kanka, gel gel. Abi umarım bir şey yoktur çünkü şu anda saat gecenin üçü ve bize yardım edecek, edebilecek hiç kimse yok.
Oğlum.
Çünkü dağ başındayız abi.
Yardım edecek hiç kimse yok diyorsun havuzun.
Şöyle etrafı çeksene kanka.
Abi havuzun dibine... Oğlum saçmalama, çok yaklaşma oğlum.
Abi bilmiyorum ama bakın gerçekten şöyle yakından çeksene kanka.
Biri miri.
Bir şey var mı?
Kanka.
Bir şey gözüküyor mu?
Kanka bir şey yok, hiçbir şey gözükmüyor ki. Sana mı öyle geldi acaba?
Abi gerçekten karanlık ama.
Aga ben gelmem, ben bakmam.
Abi gel bakalım birlikte.
Saçmalama oğlum. Aga gece üçte ne yaptıysak sıkıntı oluyor. Bir de bilmediğimiz bir yerdeyiz.
Abi
Havuzun içine bakalım falan diyorsun ya.
gerçekten tatile geldik ve burada bile olaylar bizi yalnız bırakmıyor Mert.
Yok abi, mümkün değil ya, mümkün değil.
O zaman kanka ben bir girip bakacağım. Eğer evet eğer bir şey varsa
Havuza gireceğim.
Oğlum manyak mısın lan? Ne havuza
bunu da size
Abi
girmesi?
gösteririm O S F C ailesi.
saçmalama, havuza gireceğim diyor gece üçte.
Kafayı yemiş lan bu.
Ya bir şey varsa size bunu göstermek istiyorum. Zaten bir şey yoksa da bu videoyu atmayız kanka. O yüzden bir şey olmaz yani.
Bir şey yoksa atmayız diyorsun da abi bak ben sana bir şey diyeyim mi?
Ama ben gerçekten
Arkadaşlar bak az önce içerideyiz, tamam mı? Oturuyoruz böyle muhabbet sohbet ediyoruz.
abi hiçbir şey yoktu ama havuzda bir hareketlilik vardı.
Ha hiçbir şey yok da bir anda havuzda bak şu an havuzu çek bak gayet sakin. Bir anda fokur fokur böyle değişik bir şeyler olmaya başladı.
Evet evet. Ya
Şu an bile buharlar geliyor zaten, baksanıza.
Aynen aynen.
rüzgar falan da yok. Hiçbir şey yok ve gündüz biz burada kanka gayet twerk yapıyorduk, dans ediyorduk, bir şeyler yapmıyor muyduk? Fan full takılıyorduk arkadaşlar ve şu anda gerçekten kafaya bakacağım ama bakacağım ya.
Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Ben var ya.
Çünkü bak şu an bir hareketlilik yok gibi.
Aha. Ciddi misin oğlum?
Bakacağım kanka, bakacağım. Şuradan ineceğim kanka ve havuza bir bakmak istiyorum.
Kanka. Kanka oğlum manyak mısın?
O S F C ailesi eğer bir şey olursa, yani umarım bir şey olmaz ama bir şey olursa size bunu göstermiş olurum. Kanka şöyle yakına gel bakalım.
Oğlum girdi lan, havuza girdi lan.
Havuza girdi lan. Oğlum dikkat et bak lan.
Abi dip, dibi
Kanka.
Var mı?
gözüküyor mu suyun?
Yok oğlum ne dibi?
Yok gözükmüyor da.
Yani yok, herhangi bir şey yok.
Şu an bir şey var mı, sen emin misin?
Buharlar çıkıyor. Aslında su da gayet güzel. Siz de gelin ya.
Kanka oğlum manyak mı? Kafayı
Biz
Bize öyle gelmiş
yemiş. Kafayı yemiş.
gitmeyelim kanka.
Yok ben buradayım, ben hiçbir yere gelmem.
olabilir mi? Bize öyle gelmiş olabilir mi?
Biz gitmeyelim.
O S F C ailesi ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Ve de bu tarzda böyle videonun devamı için de mutlaka ne yapacağınızı biliyorsunuz kanka. Kaç like gelsin bu videoya?
Kanka beş beş bin.
beş bin on bin like bekliyoruz ve de kanala abone olun ki videoyu kaçırmayın. bir milyon abone olmak üzereyiz. Şu an buhar geliyor galiba <laughs> kameraya bayağı ama.
Çok geliyor, bayağı geliyor.
Neyse o zaman siz ee, bir şey yok gibi ya, bilmiyorum. Abi bir şey yok gibi yani. O S F C ailesi sizde bir fikriniz falan varsa yorumlara yazın ama sanırım kanka ben böyle videolar yaptığımızdan dolayı hayal falan görmüş olabilirim. Çünkü burada gerçekten hiçbir şey yok. Bir sıkıntı yok.
Kanka ben bak sana yemin ediyorum, ben şu an bu havuzda az önce bir şey gördüğüme eminim. Bir şey vardı abi.
Abi peki biri taş falan atmış olabilir mi? Acaba böyle bir şey olabilir mi arkadaşlar? Ne diyorsunuz?
Ama yok. Lan!
Lan!
Kim yaptı oğlum?
Ne oluyor oğlum?
Sen mi yaptın?
Ya, ya ben burada dururken oradaki kapıyı nasıl kapatacağım?
Oğlum bu kapı açık. Açık lan bu kapı.
Açıktı oğlum.
E biz, biz şimdi çıktık.
Kapandı. Oğlum ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum?
Oğlum kim lan ki? Ne oluyor harbi?
Oğlum havuzda kaldım, beni bekle.
Kanka.
Ç- çıkayım o zaman.
Lan ne bek? Kanka ben içi... Oğlum içer... Biri mi var oğlum içeride?
Ben de geleyim, içeri bakalım kanka.
Oğlum kimse de gözükmüyor lan içeride ama.
Bir baksanız Allah için.
Oğlum ne yaşıyoruz oğlum biz bu akşam?
Kanka bir bakın,
Lan bu kapı.
Havuzdan, havuzdan bir ses geliyor.
içeri bakın.
Oradan kapı kapanıyor.
Oradan geliyor, her yerden bir yerden bir şeyler geliyor.
Ben de geliyorum, içeri bakalım.
Kanka. Gel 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 biz bakalım gel.
Var, bak var, var mı kimse?
Oğlum bu kapına... Nasıl ses çıkıyor lan?
Gıcırtıya bak.
Bir şey var mı? Geliyorum.
Kanka hiç bir şey yok gibi.
Oh!
Ne oluyor lan?
Lan ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Okan?
Okan.
Lan!
Lan iyi misin? Ne oluyor?
Ah!
Abi ne yapacağız lan?
Oğlum.
Bir şey vardı.
Ya bir şey mi var?
Oh!
Nerede? Havuzda mı?
Oh! Karartı gördüm, bir karartı gördüm.
Lan ne yapalım lan?
Ah! Bir şey çekiyor ayağımdan.
Çık çık. Havuzdan çık Okan, havuzdan çık.
Ananı satayım. Oh!
Okan çık havuzdan.
Bir şey çekti ayağımdan.
Havuzdan çık.
Çık çabuk havuzdan çık, havuzdan çık.
Oğlum ne oluyor lan?
Lan ne yapacağız lan? Havuzdan bir şey gördün mü?
Kanka oğlum buradan ayrı ses geliyor, oradan ayrı ses geliyor.
Kanka yemin ederim bir şey çekti bacağımdan.
Her yerden bir sesler geliyor.
Bakayım. Bir dakika bir dakika, verir misin verir misin şunu? Ne oluyor? Yemin ederim ki şurada bir, bir karartı vardı ve benim bacağımdan çekti O S F C ailesi. Siz bir şey görmediniz mi gerçekten?
Yok oğlum ben hiçbir şey görmedim.
Abi biz içeriye bakıyorduk, içeriye bakıyorduk biz.
İçeri bakıyorduk biz.
İçeride bir şey var mıydı?
Yok oğlum hiçbir şey yok.
İçeride hiçbir şey göremedik ama sen bir yandan bağırdın sana.
Abi bir dakika şuraya bakmak istiyorum. Yemin ederim bir şey var. Ama neden bir şey göremiyorum anlamadım.
Kanka bir şey değil mi?
Ama
Kapı yine kapandı.
Oğlum da.
ne oluyor?
Kapı yine kapandı kanka.
Abi şaka mı ki? Birisi mi var içeride?
Abi ben havuzda bir şey olduğundan eminim.
Oğlum kapı ben, ben gidiyorum.
Kanka tutsana, tut tut tut.
Gel gel gel.
Kanka gel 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 Mert. Mert gel.
Oğlum.
Kanka içeri geçelim ve güvenlik kameralarından havuzu izleyelim.
Aynen. Aynen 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 aynen.
Bizim şu an burada durmamız çok sıkıntı.
Evet.
Yemin ederim ben ölüyordum O S F C ailesi.
Bence de bir güvenlik kameralarına bakalım, evet evet.
Bir şey söyleyeyim mi?
Abi girelim.
Uzun saçlı bir şeydi. O karartı çünkü simsiyah saçları vardı ve önünü görmüyor gibi beni tutup çekmeye başladı.
Sen gördün mü?
Evet, siyah karartı bir şey.
Abi, abi.
Şşş, ses geliyor, ses geliyor. Lütfen içeri gelelim.
Abi gir, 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 gir,
Gel gel gel.
Gir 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 gir.
gir.
Bir dakika. Hemen O S F C ailesi şimdi hemen bu bungalov evin güvenlik kameralarına bağlanacağız ve havuzu gören kamerasını izlemeye başlayacağız. Gel gel kanka. Gel gel gel. Bizi görmemesi lazım.
Gel abi gir.
Şu an kapıyı falan kapattık.
Oğlum ne neler yaşıyoruz oğlum?
Şimdi ne oldu?
Gecenin üçünde bizim ne işimiz var böyle şeylerle ya?
Abi gerçekten havuzda gerçekten bir şey var gibi ve siyah saçları vardı. Şimdi güvenlik kamerasını izlemeye başladık. Şu anda havuzu gören kamera, buranın kapıları falan kapalı. Umarım eve falan girmez kanka. Şu an havuzu izliyoruz ama umarım havuzdan çıkıp eve gelmez.
Abi.
Bu ne oğlum, göl canavarı falan mı? Van Gölü canavarı falan mı?
Oğlum ne bileyim.
Kraken. Ne abi bu? Siyah ama böyle saç. Oh!
Ay oğlum bu ne?
Kafasını çıkardı.
O ne oğlum?
Yemin ederim havuzdan buydu. Buydu. Lan bu lanetli kadın.
Oğlum bu. Abi.
Lanetli kadın kanka bu. Lanetli kadın havuzda ayağımı çeken şey lanetli kadın ve şu an burada.
Abi. Sana bir şey diyeyim mi? Bizim buradan çıkmamız mümkün değil. Havuzun şu an arka tarafında bungalovdayız.
Evet abi.
Nasıl çıkacağız?
Bizim buradan çıkmamızın mümkünatı yok. Bir dakika, nereye gitti?
Kayboldu lan bir anda.
Sudaydı. Bak su dalgalandı falan ama nereye gitti lanetli kadın buradaydı O S F C ailesi, gördün mü sen bir şey?
Suda yok şu an aynen. Abi hiçbir şey yok.
E nereye gitti? Kalkıp kalkıp baksana.
Nerede oğlum bu?
Aa, aa, kamera!
Ha! Lan!
Aa, kamera şu an, kamera bozuldu şu an.
Oğlum! Oğlum sinyal gitti.
Sinyal gitti. Bir dakika. Aa, aa, kapı, kapı.
Kamera da sinyal. Oğlum kapı.
Lan kapı!
Lan! Ne oluyor?
Abi kapı.
Kanka biz sessiz, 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 sessiz.
Bir dakika bir dakika. Gel çıkalım. Abi benim bakmam lazım. O S F C ailesi benim bakmam lazım. Gel kanka gel. Bir dakika.
Kanka.
Havuza bakacağım. Havuza bakacağım.
Abi yavaş, yavaş. Sessiz ve dikkat et.
Havuzdan çıktı. Şu an geri havuza mı kaçtı? Eve falan girmiş olmasın? Şöyle bir etrafı çeksene.
Evin imkanı yok. Baksana burada hiç kimse yok.
Abi kapı niye açıldı? Ben onu anlamadım. Tamam o zaman havuzu... Ses geliyor havuzdan. Şşş, bak.
Nasıl lan?
Duyuyor musun?
Geliyor.
Kadın, lanetli kadın.
Geliyor.
Lanetli kadının sesi geliyor. Bakacağım.
Abi dikkat et, dikkat et. Dikkat et. Lan! Lan!
Lan.